Evet, yepyeni L S P D F R videosunda herkese merhabalar. Bugün asayiş bölümündeyiz. Asayiş birim olarak göreve çıkacağız. Şöyle Rüstem'le beraber ufak bir devreye geçelim. Devriyedeyim. Telsizimizi açalım. Bakalım olaylı bir gün mü? Sakin bir gün mü olacak? Sizler de L S P D F R bu şekilde modu yükleyip oynayabilirsiniz. Kurulum videosu açıklama kısmında yer alıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herhangi bir kurulumdan sonra bir hata vesaire alırsanız da Discord'a katılıp Discord'dan bilgi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle bir devremizi atalım yavaştan.
Uh, just got cancellation on file, Romeo Charlie two, clear all units. Uh, be advised that the gunman has fired shots out of the building and appears to be mentally unstable.
Ne oluyor lan? Bir yerden ses geldi. Ah ul diye kim dövüyor la?
Working on that now. Stand by for details.
Sıkıştırma be, sıkıştırma be kardeşim. Sakin geçecek gibi bugün. Hadi bakalım. Evet, bir ihbarımız var. Bir geçiş yapalım bakalım.
It's supposed to get really cold tonight.
Bir geçiş sağlayalım bakalım hemen neymiş olay.
Evet, bölgeye doğru geçiş sağlıyoruz. Bölgeye yaklaştık merkez. Sahil kesiminde bir olay var.
Can I get a here? Jimmy Winston's back in that new development on Willow again, right in his usual spot.
Weren't you supposed to pick me up hours ago?
Rüstem'le buralarda çok yürüyüş vesaire yapıyoruz ya. Evet, şöyle bir yanaşalım bakalım. Şimdi olayı bir çözelim. Olayı bir çözelim bakalım neymiş. Bu bayan mı çağırmış bize? Abla önündeyim, önünde. Abla.
Oh dear.
Oy, merhaba merhaba. Burada ne oluyor? Bar kavgası ile alakalı bir e, ihbar aldık diye soruyoruz. Ne diyor? Saldırıyor adım. Saldırıya uğradım diyor. İtildim diyor falan filan. Ee, kaldı kesik olması bu şüphelinin muhtemelen saldırgan olduğunu gösteriyor diyor. Allah Allah.
What the fuck?
Nasıl abla? Nasıl çözeceğiz bu olayı şimdi? Bu olay neymiş? Bir kimlik alabilir miyiz hanımefendi? Bir kimlik alalım. Teşekkür ederim. Düzensiz nefes alıyor diyor. Alkol var herhalde bir daha. Bak daha önce de hiçbir şeyi falan yok. Kaydı falan yok. Ablam siz de herhalde arkadaşla berabersiniz, doğru mu? Yine bundan mı aldık ya? Abla tamam, sen uzak dur. Abla bir kimlik ver, sen de ver. Senin de bir kimliğini alalım bakalım. Ashley. Ashley. Şu mu? Ashley aynen. Bu da, bunda da bir sıkıntı görünmüyor. Abla sana bir alkol testi yapacağım. Bir alkol malkol bir şeyin geldi ama. Rüstem bir alkol testi yapsana. Bir alkol testi yap bakayım. Ben bu silahı bir sorgulatayım. Oy, sekiz yüz promil alkol var. Ablam sen bizi niye çağırdın ya? Allah aşkına ha, devam et, gözünü seveyim, devam et. Alkollüsün sen, sende hiçbir şey yok. Öyle bir tartışma falan da yok. O beni itti, bu beni itti. Allah aşkına böyle şeyler için polisleri meşgul etmeyin ablam ya. Kafan güzel. Hiçbir sorun yok. Olay yok, bir şey yok ya. Yapmayın be.
Olay yerinde bir sıkıntı yok. Olay, bak trafik olsak şu arabayı alırdık ha. Bak altı ışıkları da döşemiş. Altı ışığı döşemiş abi, takılıyor. Haydi bakalım devam. Aha. Road Rage. Road Rage. Trafik olayı gibiydi sanki ama hadi yine bir bakalım, almış olduk. Yakındayız.
Uh, three two five, uh, down guy just uh, ran.
Yakındayız bir de. Bir bakalım. Ama sanki trafik ihbarıydı. Yanlış onayladık. Dur bakalım. Bir kere ihbarı onayladık, gideceğiz. Oy, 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 oy. O ne lan, o ne lan? Destek çağır, destek çağır. Teslim ol, teslim ol. Elindekini bırak, elindekini bırak. Dön geri, dön, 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 dön. Teslim ol, bırak silahı, bırak silahı, bırak, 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 bırak. Tak kelepçeyi. Ana, kaza yapmışlar abi. Bir de esir almış.
Hello.
Bir de silah çekiyor, esir alıyor. Yok böyle bir şey. Nereden geliyor bu özgüven kardeş? Bu özgüven nereden geliyor? Gel böyle kenara bakayım. Gel böyle kenara. Kal burada, kal burada. Abim siz de gelin, siz de gelin şöyle. Siz de şöyle kenara gelin. Lan çöpçü bekle çöpçü. Tamam. Şu İ E T T aracını da çektir abi. İ E T T aracı fena bir şekilde alev de atıyor. Fena duman atıyor abi. Hem İ E T T'yi çekelim. Destek birimi de gelmiş zaten.
Fuck shit!
Ablacım yoldan çekelim böyle. Kenara doğru bir geçin. Kenara doğru bir geçin.
Damn it!
Karavana mı bindirmiş? Allah Allah. Karavana bindirmiş abi. Ee, destek ekip, çekici ekibi bir baksın.
You're good. Go.
Holy shit!
Tamam, burası onların işi. Trafik baksın abi. Trafik baksın bölgeye. Trafik aracı gelsin. Şuna da bir asayiş birimi destek al. Asayiş birimi teslim alsın bu arkadaşlar. Rüstem onu asayiş birimine teslim et.
Okay, hold on. I think I see the
Advising you cancel.
Gel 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 Rüstem'im gel, asayiş ekibi ilgilensin onunla. Nezarethaneye götürsünler. İyi ki gelmişiz ha. Vallahi trafik diye aldık ama. Adamı indiriyorlardı vallahi. Adamı silah çekmiş maşallah.
Hi, Dad.
Onunla ilgilensinler, devam edelim. Oy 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 oy. Dua etsinler geldik. <laughs> Adamı yoksa çatara patara indireceklerdi vallahi. Adama hem vurmuş hem silah çekiyor. Böyle bir şey var mı ya? Abi çok kötü bir millet olduk. Vallahi kötü bir millet olduk. Herkesin elinde silah. Herkes ateş açıyor. Silahlı milahlı takılıyor. Lan çöpçü ne yapıyorsun?
Hey, man, what's up?
Aga bak ikidir önümüzü kesiyorsun ha. İkidir önümüzü kesiyorsun.
Yeah, uh, try uh, Tompkins. It's pretty good over there, but uh, you have to bring your own paper.
Aranan bir şüpheli varmış. <clears throat> Biraz şöyle şehrin içine doğru girmek istiyorum. Abi yol vermek böyle bir şey değil ya. Hızlı geç ya da önüme girme ya.
Signal forty-three is running
Lap diye geliyor önümde duruyor. Kaza sebebi başka bir şey değil ya. Vallahi kaza sebebinden başka bir şey değil ya.
Did you see the new line from Bulimic?
Soygun abi. Oy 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 soygun var. Al ihbarı al. Bas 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 bas. Bunda da hiç yanlanmıyor ha. Yavaş gel yavaş gel yavaş gel. Bu ne oğlum var ya, tam trafik olmak günüymüş bugün ha. Her yere park edilmez yerlere her şeyi park etmişler abi. Baksana yollar hep araba dolu ya, böyle bir şey yok. Kaldırma maldırma ne buldularsa yapmışlar.
So that's how it's gonna be.
Ee, nerede? Soygun nerede oğlum? Ambulans da geldi.
Five, I'm currently ten seven at the garage. I'll be back shortly.
Üst tarafta var sıkıntı ha. Biz bir destek de alalım mı? Ne olur ne olmaz. Kahve dünyasının yanı.
Last night was off the hook. You?
Abi silahlı eline ne olur ne olmaz. Burada bir sıkıntı var ha.
Ee, olay yerinde bir şey görünmüyor. Abi hiç kimse yok buralarda. Bu kapı da kilitli. Allah Allah. Yine mi ihbar olumsuz abi? Sahte ihbarlar geliyor bugün hep ha. Vallahi. Bugün hep sahte ihbarlarla uğraşıyoruz. Hani abi kimseler yok burada ya. Kaçmış olamaz abi. Kimse yok. Allah Allah. Merkez olay yerinde kimse yok. Yok abi olay yerinde hiçbir şey yok. Rüstem eyvallah ya, sen iyi yardımcı oluyorsun ha. Arabanın başını bekliyorsun mübarek.
I got a malfunctioning traffic light here.
Atla hadi atla gidelim atla.
On a priority call right
Bu neymiş? Arama emri. Oh en sevdiğim abi. Arama emri en sevdiğim. Bir gidelim bakalım. Arama emrimiz var. Gidelim evi bir arayalım. Haydi bakalım güzel bir arama yapalım. Bakalım ne çıkacak, nedir ne değildir. O kim sıktı lan öyle?
Uh, nine nine. Uh, getting statements from uh,
Oğlum silah sesi geldi ama.
it's gonna be a while here, so uh, we'll advise when you're.
Bir geçelim siren açmadan adam evden kaçmasın. Evi bir arayalım. Bir arama emri var. Bir arayalım bakalım. Mecbur bizi ev almak zorunda. Neresi? Burası otopark abi. Eve nereden giriliyor ya? Üst taraf herhalde ama.
Surname Whiskey
Araç böyle bir kalsın. Rüstem gel, arama emrimiz var elimizde. Bir geçelim bir bakalım. Bir geçelim bir bakalım neresiymiş. Şu üst taraf zannedersem. Allah Allah. Buranın girişi nerede ya? Arkada mı kalıyor? Herhalde burası. Merhabalar din dan don diye vuruyoruz abi kapıyı burada. Buraya bir animasyon koysalar güzelmiş. Hanımefendi merhaba. Ee, evi aramamız gerekiyor. Arama iznimiz var. Buyurun şöyle göstereyim. Ev aldı bizi. Şimdi öyle bir kalın bakalım hanımefendi. Şöyle bir ev aramam gerekecek. Evet. Burada ne var mı bir şey? Akron var.
Abi burada bir şey çıktı. Burada bir şey çıktı. Levye. Levye ne alaka oğlum? Levyeyi bulduk diye sıkıntı mı oluyor ki? Herhalde oluyor. <laughs> Ne diyor? Bunun ne olduğunu bana söylemek ister misiniz? Avukatım olmadan hiçbir şey söylemem diyor. En yakın posta kodunda yakında bizden posta alacaktır. Avukatı sonraki adımları anlamanıza yardımcı olacaktır. İyi günler. Bu kadar mıymış? İyi.
No fucking way!
Küfretmeler. Küfretme. Tamam aradık, bulduk, ettik. Bundan sonra buna bir mahkeme kararı gelecek herhalde. Öyle aldıracağız. Barbekü barbekü bu evde güzelmiş ha. Vallahi. Rüstem nerede yine? Rüstem nerede geziniyor acaba yine? Ah Rüstem ah. Ha burada da yok. Nerede bu çocuk? Rüstem. Nereye gitti oğlum? Bu işemeye mi gitti ya? Vallahi çıldırtacak beni ya. Çocuk beni çıldırtacak. Hı. Neredesin oğlum? Gel gel. Bir de gitti arkaya oturdu bak. Deli deli. Vallahi deli. Hem de zır deli. Haydi bakalım. Yavaş kral. Au ne basıyorum be.
It's all over the place. It's disgusting. Call a wrecker.
Abla taştan geçemem ya. Yanından geçmen lazım. Herkesin kafası güzel abi. Herkesin kafası güzel olmuş.
I think it's about time for an epic bar crawl.
Baba iyi anlıyoruz biz ha. Ne korna çalıyorsun lan?
Hi, Dad.
Yayaya geçecek kardeşim.
How are you?
Yayaya yol vermek zorundasın ya. Bu kadar basit.
Yeah, Dad. I went to the dentist.
Haydi bakalım biraz altlara inelim. Bir sonraki videomuzun da hangi birim olmasını istiyorsunuz onu yorumlara yazın. Bizler de o videoyu çekelim. O birim olalım. Bugün fazla olaylı bir gün değil.
I didn't know it was you.
Güzel oluyor. İyi geçiyor. Ama aksiyonlu bir bölüm olmadı. Evet. Soygun diyor abi. Demin de gittik soygun çıkmadı. İnşallah soygundur. Bas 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 bas. Oğlum ne yapıyorsunuz? Niye sıkıştırıyorsunuz beni? Allah sizi kahretmesin. Bas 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 bas. Ha burada bir yol vermeniz lazım ama hiç. Oğlum yardıma gelsenize, ne bekliyorsunuz orada? Kuyumcu mu soyuyorlar lan? Burada bir yerde kuyumcu var ama.
Shots fired.
Uh, Roger that. How many people do you have on that kind of gun? Uh, we got uh, we got no idea on that. Uh,
Bas abicim bas. Harbiden oralara benziyor ama değil herhalde. Oy market soygunu. Destek de gelsin, destek de gelsin. Belli olmaz vallahi indirirler bizi ha.
Enough of this!
İçeride kimse var mı acaba? Hala içerideler mi? Soygun devam ediyor mu acaba? Gir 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 gir. Oy oğlum buna ne olmuş? Yerde yatıyor. Oy. Heh. Şöyle düşürün şunu. Bakkal amca, bakkal amca neredesin? Bakkal amca indirmişsin herhalde arkadaşı. Helal olsun. Evet memur bey. Sizi benim için kusura bakmayın. Sorunu hallettim diyor. <laughs> Evet bunu görebiliyorum. Bana ne olduğunu anlatır mısın diye sorduk. Bakalım ne diyecek. Küçük serseri bir bıçakla içeri girdi. Bana tüm parayı ona vermemi söyledi diyor. Gasp etmeye çalıştı bizi diyor. Köşeye dönünce tüfeği kaptım ve onu öldürdüm. En yakın karakoldan sizden takviye çaldım diyor. Tamam. Lütfen teşekkürler. Silahı bana verin.
That can't be real.
Evet şurada bir ambulans çağıralım. Ambulans istiyorum. Ambulans gelsin. Beyefendi e, bir kamera kayıtlarına bakabilir miyiz? Bir kamera kaydını izleyelim arkadaşlar. Evet böyle içeri girmiş. Ya bizim polis memuru orada baktı kalmış. Görünmemesi lazım. Ama bak bıçak çekmiş. Amca da silah çekiyor. Bütün paraları istemiş abi. Tamam doğru. Olay doğru. Ee, teşekkürler abi. Çekim için teşekkürler. Şu silahı kaldır. Ee, abi yakın zamanda bir emniyete uğra. Yakın zamanda bir emniyete uğra, bir ifade ver.
All right, give me something.
Buradan ayaküstü bir ifadeni alsınlar yine. Evet arkadaşa bir bakalım. Arkadaşa bir bakalım. Oo başarısız diyor abi.
They didn't make it. Oh, just a shame.
Maalesef ölmüş. Olay yerincine iki mi bir mi gelsin. Alsın arkadaşı. Bunun üstünde bir şey var mı? Şunun üstünü bir ara bakayım ya. Üstünü bir ara bakalım ne çıkacak.
Tabanca da çıktı üzerinde. Tamam abi. İsmi neymiş? Bundan önce bir kaydı var mıymış? Oo, tutuklama kararı mevcutmuş zaten tecavüz etmekten. Vay şerefsiz. Alkollü araç kullanma, cinayete karışmış, ateşli silah bulundurma, tecavüz etme, yasa dışı insan taşıma ve kaçakçılık. Ne ararsan var üzerinde.
Learn some manners.
Merhabalar, merhabalar. Şurada bir cenazemiz var. Tamamdır. Burası olay yeri inceleme ekibinde. Bizim buradaki işimiz bitti. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.